Bu eğitim filminde sizlerle yüzey mantığına bir giriş yapacağız ve ekstrüze yüzey komutunu inceleyeceğiz. Yüzeylerin katılardan en büyük farkı kesinlikle kütlesel özellikleri yoktur ve bir kalınlığı yoktur. Şimdi hemen şöyle değinelim. Ben bir daire çiziyorum rastgele bir yere ve bunu katı komutlarından ekstrüzyonla katı oluşturma komutuyla katı hale çeviriyorum. Bakın. Parçamı katı hale getirdim. Ben değerlendir kısmına gelip kütle özellikleri dediğimde gördüğünüz gibi bu parça kütle olduğu için o kütlenin özelliklerine ulaşabiliyorum çok rahatlıkla. Unsurumu siliyorum ve bu skecimi yüzeyler kısmından ekstrüze yüzey komutunu kullanarak aynı extrude komutunun yüzey mantığını, yüzey seçeneğini seçip bunu bir yüzey haline getiriyorum. Değerlendir, değerlendir kısmına geçiş yaptığımda gördüğünüz gibi kütle özellikleri tamamen kapalı. Bunun nedeni kesinlikle bu yüzeyin e, program üzerinde hiçbir ağırlığı ve kütlesi özelliği yoktur. Bu sebeple daha karmaşık e, parçalı, daha karmaşık görünen e, tasarımlarınızı yüzeyler Command Manager sekmesi burada yüzeylerle beraber oluşturabilirsiniz. Eğer Command Manager'da açık değilse sağ tuş yapıp yüzeyleri buraya getirmeniz gerekiyor. Hemen bu sketch üstüne bir kez tıklayıp kapatalım ve sizlere ekstrüze yüzey komutunu gösterelim. Ön düzleme bir sketch oluşturuyorum. Örneğin bir spline çizeceğim. Basit bir spline. Sağ tuş seç. Sketch'ten çıktım. Eğer siz bu şekilde çizgi, yani açık bir kontürde ekstrüzyon, yüzey ekstrüzyonu kullanıyorsanız eğer, gördüğünüz gibi bütün katıdaki yüzey e, extrude komutunun, katıdaki extrude komutunun bütün seçeneklerini burada da kullanabilirsiniz. Bunları bir daha detaylı bir şekilde anlatmaya gerek yok. Orta düzlemi seçtim. Gördüğünüz gibi yüzeyim orta düzlemi baz alacak şekilde açılıp kapanıyor. Açı verme işlemi kesinlikle şu şekilde gerçekleşiyor. Katıdaki gibi değil. Dışa doğru, içe doğru bu yüzeyin açılı bir şekilde, yanlara doğru açılı bir şekilde açılmasına yarıyor. Kontür seçeneği burada da var. Şu şekilde yapalım onu da. Bu sketch'imi siliyorum yine. Yeni bir düzlem oluşturup yeni bir sketch açtım. Birinci sketch ve ikinci. Kontür mantığı şu şekilde. Gördüğünüz gibi ben bu kontürü istiyorum. Bakın bu, buraya attı otomatikman, onaylıyorum. Gördüğünüz gibi sadece o kontürü tanıdı. Diğer kontürü tanımadı program. Unsuru düzenle deyip kontürü sildim. Dedim ki sadece bu kontür gelsin. Şuradan onayladım. Gördüğünüz gibi o kontürü aldı.
Ekstrüze yüzey komutunu kenarlara tıklayarak kullanamazsınız arkadaşlar. E, mutlaka elinizde bir sketch olması gerekiyor. Kenarları referans alarak yüzey oluşturma komutları ileriki videolarda göreceğiz zaten. O yüzden bir sketch ile beraber bir yüzey oluşturma komutudur. Buradan ekstrüze yüzey komutu. Kenar tıklarsanız o kenara dik bir seçmiş olduğunuz kenara dik bir plane'de bir sketch oluşturacaktır program otomatikman. Lütfen bunu da unutmayalım. Ee, ekstrüze yüzey komutu kesinlikle e, sketch çizim ortamında oluşturmuş olduğunuz iki boyutlu çizimler üzerine uygulanan bir komuttur. Bu eğitim filminde yüzeye basitçe bir giriş yaptık. Bir sonraki videolarda diğer yüzey komutlarıyla devam edeceğiz.